Herkese merhaba. Bugün sekiz Mayıs. sekiz Mayıs Dünya Yumurtalık Kanseri için Farkındalık Günü olarak belirlenmiştir. Yumurtalık kanserleri jinekolojik kanserler içerisinde en sık ölüme sebep olan kanser türüdür. Yumurtalık kanserlerinin belirtileri sindirim sistemi hastalıkları belirtilerine benzer özellik göstermektedir. Karın şişliği, erken doyma hissi, yemek yemede güçlük, kilo kaybı, sık idrara çıkma gibi belirtileri mevcuttur. Bu benzer belirtilerden dolayı maalesef geç tanı almaktadırlar, almaktadır. Geç tanı alan hastaların ise tedavi şansı, tedavi süreci ve tedavi başarı şansı oldukça güçleşmektedir. Risk faktörleri içerisinde özellikle aile öyküsü önemli yer teşkil etmektedir. Yakın akrabasında, annesinde, teyzesinde over kanseri, yumurtalık kanseri ya da meme kanseri olan hastaların, kadınlarımızın daha dikkatli olması gerekmektedir. Ayırt edici bir e, semptom vermeyen, sinsi ilerleyen ve geç tanı alan yumurtalık kanserleri için erken tanı çok önemli. Erken tanı için ne yapacağız? Özellikle kırk yaşın üzerindeki e, her kadın e, yılda bir kez mutlaka jinekolojik muayene olmalı. E, o mutlaka çok önemli. E, unutmayalım ki yumurtalık kanserleri için erken tanı hayat kurtarır. Herkese sağlıklı günler dilerim.